Şu anda 500. Yıl Vakfı Türk Musevileri Müzesi'ndeyiz. Giriş katında birçok yayın ve hediyelik eşyanın sergilendiği bölümdeyiz. Bu müzeyi ziyaret etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Duygularınızı paylaşabilmeniz için de giriş katına bir de defter konmuş. Müzemizin en üst katında Yahudi yaşamının vazgeçilmezlerini görebilmek mümkün. Yahudi takvimi, bayramlarımız, bazı sembollerimiz, kaşerut dediğimiz yemek kuralları ve Türk Sefarad mutfağı. Bununla ilgili olarak birçok şeyi burada görme şansına sahip oluyorsunuz. Örneğin Yahudi yaşamının ve mutfağının vazgeçilmez anlamı, vazgeçilmez kuralı kaşeruttur. Yaptığımız yemeklerin, yediğimiz yemeklerin hepsinin kaşer kurallarına uygun olması gerekiyor. Musevi dini bayramlarına bakarken bunun hem başında bütün aileyi bir araya getiren, Cuma akşamıyla başlayıp cumartesi akşamı sonlanan Şabat, haftanın 7. günü, kainatın yaratılışından sonra Tanrı'nın hiçbir şey yaratmadığı ve bize dinlenme günü olarak hediye ettiği gün. Rosh Hashanah yeni bir yıl. Onun simgesi olan narı da burada görmek mümkün. Aslında Rosh Hashanah'nın en önemli simgesi çalınan şofardır. Şofar çalındığı zaman yeni bir yılın ve Tanrı'nın krallığının bir kez daha ilan edildiğini görüyoruz. Yom Kipur kefaret günü, günahlarımızdan arındığımız, gün batımları arasında oruç tuttuğumuz ve yanlışlarımızdan dolayı özür dilediğimiz çok önemli bir gün. Onu takip eden Sukot, Çardaklar Bayramı ve Çardaklar Bayramı'nın değişmezleri, Suka'da oturmak ve dört bitkiyle ibadet edebilmek. Işıklar Bayramı olarak bildiğimiz Hanuka ve Hanuka'nın değişmezi olan Hanukiya ve Pesah masasında bir araya bizi getiren Hagada Shel Pesah, yani Pesah Agadası'nın anlatılması. Bembeyaz giyinen genç kızların aslında ilk defa bat mitzva yaptıkları Şavuot ve 10 emrin topluma verildiği bayram, Şavuot'la ilgili kutlamaları ve resimleri burada görebiliyorsunuz. Bayramların en neşelisi, bir trajediden büyük bir sevince dönen Purim Bayramı'nın ne olduğunu, okunan Megila'nın çeşitlerini burada görme şansına sahip olacaksınız. Bir Yahudi evinin değişmezleri vardır. Bu Yahudi evinin değişmezleri yakınların fotoğraflarıdır. Eski Yahudi evlerinde transistörlü radyoları görmek hep rastlanan bir şeydi. O transistörlü radyonun hemen yanında ajans dinledikleri, haberleri dinledikleri bir koltuğun varlığını sık sık gözlemleyebiliyoruz.
Türk Sefarad müziği aslında romansos dediğimiz temelinde makamların yer aldığı çok güzel şarkılardan oluşur. Ladino dediğimiz veya Judeo-Espanyol dediğimiz İspanyolcanın bir versiyonuyla söylenir. Ladino müziği ve Judeo-Espanyol'la ilgili çok sayıda kaynağı yine müzede bulabilme şansına sahip olabilirsiniz. Yahudi hayat döngüsünü müzede izleyebilme şansına sahipsiniz. Bunlardan bir tanesi nişan. Nişandan hemen sonra evlilikten önce tevila yani arınma havuzuna girme geleneği vardır. Buradaki fotoğraflarda özellikle İstanbul'da Neve Shalom olsun, Zülfaris olsun birçok sinagogda yapılan düğünlerin fotoğraflarını görme şansına sahipsiniz. Evliliğin en temel belgesi ketubadır. Ketuba bir evlilik taahhütnamesidir. Ketuba sayesinde kadının bütün hakları koruma altına alınır. İşte çeşitli ketubaların nasıl yazıldığını görebilme şansına sahip olabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gelin ve damat Osmanlı'daki gelin ve damat profilinin bir sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Eğer evlilik yürümezse, eğer bir türlü gidemiyorsa o zaman boşanma dediğimiz, get dediğimiz prosedür devreye girer. Evlilik nasıl kutsalsa boşanma da kutsaldır. Evlilikte nasıl dini ritüeller varsa boşanmada da bunlar gerçekleştirilecektir. Evlenen her kızın çeyizi vardır. Ama çeyiz bazen farklıdır. Günümüzün çeyizi ile bir zamanların çeyizi arasında fark olması son derece doğaldır. Müzede bir zamanların çeyizinin nasıl olduğunu ve insanların çeyiz olarak neler götürdüğünü görebilme şansına sahip olacaksınız. 1904 yılında bir parohitin eşliğinde çeyizin nasıl hazırlandığını ve burada dikiş makinesinin eksik bırakılmadığını görebiliyoruz. Faşadura dediğimiz olay aslında bebek doğmadan önce 5. veya 7. ayda kesilen ilk elbisedir. Faşadura gerek İzmir'de gerek İstanbul'da çok önemli bir gelenektir. Faşadura anne babası olan, iyi bir evlilik yapmış, çoluk çocuk sahibi bir kişi tarafından kesilmeli, hazırlanmalıdır. Faşadura'da imal edilen elbise çocuğun ilk elbisesidir. Biraz da uzun tutulur. Çünkü uzun ömürlü olması için dua edilir.
Yeni doğan bir çocuğun annesinin kucağında ve ipeklere sarılmış olarak bulunduğu çok güzel ortamları müzede görme şansına sahip oluyorsunuz. Her doğan erkek çocuk 8 günlükken sünnet, yani Brit Mila törenine tabi tutulur. Şurada görmüş olduğunuz sandalye Eliyahu Anavi sandalyesidir. Eliyahu Anavi sünnetin, Brit Mila'nın meleği olarak kabul edilir. Her Brit Mila'ya gelir, izler ve çocuğa şifa verir. Brit Mila ile ilgili olarak çeşitli muskaları, çeşitli nazarlıkları, çeşitli yazıları ve resimleri yine müzede görebilme şansına sahibiz. 13 yaşına gelen erkek çocuklar ile 12 yaşını tamamlayan kız çocuklar bar ve bat mitzva törenine, yani dini rüşt törenine davet edilirler. Erkekler tefilin takmak suretiyle, Rabbi'den kutsama almak suretiyle bar mitzvalarını kutlarken son zamanlarda kızlarımız Neve Shalom Sinagogunda toplu bat mitzva seremonilerini icra etmektedirler. Bu çok güzel seremonilerin toplumumuzda çoğalmasını diliyoruz. Hayat bir döngüdür. Hayat bir döngü olduğu için yaşam olduğu kadar ölüme de yer vardır. İşte Yahudilikte bu dünyadaki görevini tamamlayan ve ebediyete göç eden kişi ölümünden sonra yakınları tarafından tutulan matem süreciyle onurlandırılır. Matem sürecinde müteveffanın anısına ner neşama, yani onun ruhuna ışık verecek olan bir mum yakmak, onun için kadiş söylemek ve mezarlık ziyaretleri hep bu amaçla yapılan ritüellerdir.